Yeşil soğanlı yumurta tarifi. 5-6 dal soğanlarımı kıtır kıtır doğruyorum. Bu bana anneden tariftir. Sizlerle de paylaşıyorum bu tarifimi. İnanın yapın, deneyin. 3-4 kaşık yağım. Soğanlarımı hemen tavama aldım. Güzelce onları şöyle kavuruyorum. Oh oh oh, çok da güzel kavruluyorlar. Evet, 3 tane de yumurtamı kırt kırt içine böyle kırıyorum.
Zaten içinde.
Bakın şu güzele görüntüye, yenmez mi bu arkadaşlar?
Tamam.
Üzerine hemen baharatlar gelsin. Karabiberim, toz kırmızı biberim, biraz da kimyon oldu mu doyma tadına. Tuzumuzu da ekledik. Hadi şöyle güzelce bir karıştıralım bakalım. Sabırsızlanıyorum şimdi onu yemeye. Çok da güzel, yapın, deneyin derim. İnanın sabah kahvaltısı önerimiz nefis. Ve yeşil soğanlı yumurtam hazır. Çok pratik, çok lezzetli. Yapanlara afiyet olsun. Mutlaka deneyin derim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.